Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz. Arkadaşlar sınavda inanın çıkabilecek harika bir soru çözeceğim. Arkadaşlar zor gibi gözüküyor. Aslında zor değil. Çok tatlı bir soru. Sizler olsanız nasıl yaparsınız? Hemen çözmeye başlayalım. Bakın integral aralığımız bir bölü dokuzdan bir bölü dörde gidiyor. üç x eksi birin on beşinci kuvveti bölü x üzeri on yedi dx integralinin değeri kaçtır? Bu tarz sorularda eğer gidip siz hemen hocam ben buraya u derim derseniz gelmez arkadaşlar. Deneyin, gelmeyecek. Bu tarz sorularda yapmanız gereken şeyler şu üstler. Arkadaşlar kuvvetlere bakın. Biri on beş, biri on yedi. Hadi gelin biz bu on yediyi parçalayalım. Yani bir bölü dokuzdan bir bölü dörde gidelim. Arkadaşlar x üzeri on yediyi de şöyle yazıyorum. on beş x kare üslü sayı özelliğinden. Bakın üç x eksi birin burada on beşinci kuvveti çarpı dx var. Şimdi ben üstleri aynı yaptım ki bunları ortak arkadaşlar taban parantezine alacağım. Yani bir bölü dokuzdan bir bölü dörde kadar şu ikisini arkadaşlar bakın şu ikisi üstler aynı olduğu için ortak taban parantezine yazabilirim. Yani şöyle bir şey yazabilirim. Zaten amacım oydu. Yanında bir bölü x kare var çarpı dx var. Şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar ben şunu biliyorum. üç x eksi bir bölü x'i biz T Y T'de üç eksi bir bölü x olarak yazabiliyoruz. Harikasınız siz. Hemen kalemi değiştireyim. Tekrar devam ediyorum. bir bölü dokuzdan bir bölü dörde kadar şu ifadeyi üç eksi bir bölü x arkadaşlar dışında on beşinci kuvveti var. Yanında bir bölü x kare var. Dx var. Şimdi şuraya çok dikkat edin. Bir şeye u diyeceğim. Bunu da maviyle gösteriyorum. Bakın şu tabana u derseniz üç eksi arkadaşlar bir bölü x'e u derseniz iki tarafın türevini yani diferansiyelini alırsanız arkadaşlar şunun türevi sıfırdır. Bakın eksi bir bölü x'in türevi uzun uzun yapın. bir bölü x kare gelir. Diferansiyelini aldığım için dx koyacağım. Du oldu. Aa hocam biz burayı yakaladık. Harikayız. Zaten amacımız oydu. Yani u üzeri on beş. Şuraya u demiştik hatırlayın. bir bölü x kare dx'e de du dedik. Hadi aralıklarımızı da değiştirelim. U'ya çevirdiğimiz için arkadaşlar geliyorum. Bakın bir bölü dokuzu şurada x gördüğüm yere yazınca ne oluyor? Alt aralığımız, integralin alt aralığımız dokuz eksi altı oluyor. Sonra bir bölü dördü alıyorum. Yine aynı gelip şurada x gördüğüm yere yazıyorum. dört eksi bir oluyor. Artık ben arkadaşlar x ile işlem yapmayacağım. Bu u üzeri on altı bölü on altı oldu. Eksi altıdan eksi bire gitti. Arkadaşlar yerine yazıyorum. bir bölü on altı eksi altı üzeri on altı bölü on altı oldu. Cevabımız bir eksi altı üzeri on altı bölü on altı oldu. Bence güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Ç P N kaçar. Hoşça kalın.